Merhaba arkadaşlar. Etekleri katlı, yakası kruvaze bir elbise kesimi yapacağız. Elimizde kalıbımız yok. Biz eteğimizi etek kısmını bele kadar normal katlı bir etek gibi planladık. otuz sekiz beden ölçülerimiz. Bizim aldığımız etek ölçülerimiz yüz santim, otuz beş santim yüksekliğinde iki parçamız var. Sonra ikinci kattaki kısmımızda seksen santim genişliğinde, yine otuz beş santim yüksekliğinde yine iki tane kesiyoruz. Üçüncü katımızda iki adet altmış santimlik kesiyoruz. yirmi sekiz otuz santim genişliğinde. Etek boyumuz toplam yüzdü. Yüksek bel olacak. Bel hattımızı da bir on santim yüksekliğinde yaptık. Biz bu iki adet tam bel genişliğimizde olacak. bir iki santim fazlası. Etek kısmımızı bu şekilde biz kestik parçalarımızı. Üst kısmımızı da daha önce kullandığımız bir kruvaze elbisemizin şu üst tarafını kullanacağım. Gördüğünüz gibi. Bunu temel beden kalıbımızdan da yapabiliriz. Sadece yaka kısmını değiştirerek kruvazeye çevireceğiz. Penslerimiz var. Elimize olan bu kalıbı kullanıyoruz. Bu da arka kalıbımız. Yine arkada da pensimiz var. Kalıplarımız bu şekilde. Önce elbisemizin etek kısmını yapmaya başlıyoruz. Alt kısmımızı dediğim gibi yüz santim genişliğinde, otuz beş santim de yüksekliği var. iki adet kesmiştik. Ön arka aynı olacak. İkinci parçamız bir yirmi santim daha düşük. seksen santim genişliğinde, otuz beş santim yüksekliğinde. Onu da birleştirdik. Büzerek dengeli bir şekilde dağıtıyoruz. Orta işaretlerimize dikkat ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Diğer parçamız altmış santim genişliğinde. Yine yirmi beş otuz santim kadar da yüksekliği var. Bel hattımızda bel ölçümüzden ve iki santim fazla tam belimizin oturmasını istiyoruz. Yanında fermuar da olacak üst bedeni taktığımızda. Alt etek parçalarımızı bu şekilde iki adet hazırlıyoruz. Evet, elbisemizin üst parçalarını hazırlamıştık. Arka bedenimizi kendi ölçülerimize göre gerekli düzeltmeleri, uzatmaları, genişletmelerini yaptık. Arkamızı bu şekilde kesmiştik. Kumaş katına denk gelecek şekilde. Penslerimiz var. Arkada devam eden. Onları kapattık önce. Sonra yaka şeklinde pervazımızı da oluşturduk. Telaladık, çevirip temizledik yakamızı da. Arkamızı bu şekilde hazırladık. Sonra hazırladığımız eteğe bel hattımızdan tutturduk. Arkamız ve etek kısmımız bu şekilde yanlarının ve omuzlarını birleştirip tamamlayacağız. Ön parçamızı da hazırlarken yine de bir aynı kalıbı kullanmıştık. Kruvaze bir kalıbımız vardı. Burada penslerimiz var. Bu herhangi bir kruvaze kesim bir elbisemizin üst bedeninde olabilir. Kullanabilirsiniz.
Sağa sola kapanıyor. Pervazlarımızı da yaptık bu işlemi yapmadan önce. Penslerimizi de kapattık. Sonra birleştirdik ikisini. Eteğimizi de birleştireceğiz. Hafif yedirme yapacağız. Ve elbisemizin etek kısmıyla ön bedeni de birleştireceğiz bu şekilde. Daha sonra omuzlarımızı birleştireceğiz ve yan dikişlerimizi de yapacağız. Kollarımıza hafif bir volan havası verdik. Bunu yarım daire gibi düşünelim. O şekilde kestik. Şöyle takacağız kollarımızı da, kenarlarını temizleyeceğiz. Omuzlarımızı ve yanlarımızı birleştirdikten sonra kollarımızı da takacağız. Elbisemizin önünü ve arkasını ayrı çalışmıştık. Sonra omuzlarımızdan birleştirdik. Pervazımızı da içine alarak omuzlarımızı birleştirdikten sonra açık vaziyette kolumuzu yerleştirdik. Volon kısmını tam ortaya denk getirdik. İçeriden makinesini çekip overlock'unu da geçtik. Gördüğünüz gibi kol altına doğru inceliyor volon parçamız. Kollarımız da böyle. Kollarımızı taktıktan sonra yan dikişimizi şöyle birbirini takip edecek gibi büzgü katlarımızın şöyle yerleştirip diktik. Boylu boyunca overlock'ta çektik. Sol tarafımıza fermuar için bir alan bıraktık. Fermuar çalışması yapacağız. Fermuar yerimizi de içeriden çekeraladık. otuz beş kırk santim uzunluğunda bir fermuar çalışması yapacağız. Gizli fermuar. Evet, yakamızda eğilirken açılmasın diye şuraya bir pekiştirme dikişi yaptık. Elbisemiz şu haliyle bitmiş gibi. Etek uçlarımızı da overlock çektikten sonra bir makine ayağı genişliğinde diktik. Reçmeli de yapılabilir, esnek bir kumaş. Elbisemizin bitmiş hali böyle. Ön görüntüsü. Arkamızda bu şekilde. Evet, elbisemizi bitirdik. Eteklerine üç kat büzgü verdik. Kruvaze yakalı elbisemizi tamamladık. Kollarımıza volanlı çalıştık. Bel hattımız tam bele oturuyor kemer şeklinde. Eteklerimiz üç kat büzgü verdik. Yanında fermuar çalışmamız var.
Göğüs altı penslerle biraz oturtturduk. Hafif de büzgü vererek rahat, kolay bir kesimle çalıştık. Elbisemizin arkasında da penslerimiz var. Bel hattına doğru. Eteklerimiz yine aynı. Yakamızı pervazla temizledik. Arka yakamızı. Kol volonlarımız da bu şekilde. Kollarını volonlu yaptık. Bel hattımız bant şeklinde tam belimize oturuyor. Yan tarafına fermuar çalıştık. Gizli fermuar çalışması. Arka görüntümüz de bu şekilde. Penslerimiz var. Bele oturan. Bitmiş halimiz bu şekilde.